Merhaba arkadaşlar, yoğun isteğiniz üzerine bu sarsıntısız vites atışı ile ilgili bir çekim yapmaya çalışacağım şimdi sizler için. Evet arkadaşlar, şimdi debriyaj pedalıma bastım sonuna kadar, vitesimi biri aldım, frene basıp el frenimi indirdim. Şimdi düz hatta yokuş aşağı bir yoldayım. Freni bıraktım, ayağımı gaz pedalının üstüne getirdim. Debriyaj topuğum yerde yarım aldım. Gazıma dokunurken 1, 2 ve 3. Bakın debriyajı yavaş yavaş bıraktım. Şimdi hemen hızlanıyorum. Devrimi arttırıyorum. Gazdan çektim. Debriyaja bastım. Vitesi attım. Debriyaj yarıma, gaz verirken yavaş yavaş bıraktım. Tekrar aynı şekilde gaz verdim. Gazdan çektim. Debriyaja bastım. Vitesimi attım. Debriyaj hemen yarıma. Gaz verirken yavaş yavaş bırakıyorum. Arkadaşlar sizin sarsarak vites atmanızın sebebi. Mesela şu an bir yavaşlama yaptım. Ben bitti, vites küçülteceğim. Gazdan çektim. Debriyaja bastım. İkiye alıp bunu bırakıp gaz veriyorsunuz. Bakın sarsıntıyı hissettiniz mi? Neden? Çünkü bu debriyaja bastım ve birden çektik. Debriyaja yapacağınız her sert çekiş aracınıza bu şekilde sarsıntı olarak yansıyacaktır. O yüzden debriyajı hiçbir zaman arkadaşlar bırakırken sert bırakmıyoruz. Basarken yavaş ama çekerken arkadaşlar şöyle yavaş yavaş. Şöyle söyleyeyim, yine bir vites büyüteyim. Gaz veriyorum biraz. Çektim gaz, debriyajı bastım. Debriyaj yarıma, yarım alırken o noktada gaz, gaz verirken yavaş yavaş. Arkadaşlar çekim için şu an <laughs> inanılmaz zorlanıyorum. Emin olun hem sürüş yapıp hem çekim yapmak biraz zor. İnşallah faydası olur sizler için. Dediğim gibi arkadaşlar debriyajı kullanırken her zaman basarken sert ama çekerken yavaş yavaş. O yarıya aldım, gaz verirken yavaş yavaş bıraktım. Bakın bu şekilde. Şimdi bir vites küçültme yapacağım. Hızımı azalttım. Debriyajı bastım. 2'ye aldım. Debriyaj yarıma. Gaz verirken yavaş yavaş. Evet, şimdi bu çekimi bir de devir saatiyle yapalım. Evet, şimdi devir saatiyle bu vites küçültme, vites büyütme işlemini devir saatimizle orantılı olarak yapacağız. Evet, aracımız şu an çalışıyor. Vitesim boştaydı, 1'i aldım. Frene basıp el frenimi indirdim. Şimdi arkadaşlar freni bırakıyorum. Debriyajı bakın esnetiyorum. Aracım gittiği noktada gazıma dokunuyorum. 1, 2 ve 3. Debriyajı bıraktım. Hemen gaz verip devrimi 2,5'a taşıyorum. Evet. Gazdan çektim, debriyaja bastım, vitesi attım ve hemen yarım alırken gaz veriyorum. Şimdi arkadaşlar her vitesin kendine ait bir hız kuralı vardır. İkinci vites diyor ki benimle gidiyorsan 30'un altına inme, 40'ın da üstüne çıkma diyor. Bakın şu an 30-40 kilometre arasında seyrediyorum. Devrimde gördüğünüz gibi 2'nin üstünde, 2000 devrin üstünde kendini sabitlemiş. Şimdi hızlanmak istiyorum. Gaz veriyorum. Devrimi 2,5'a arttırıyorum. Alıyorum 3'e. Debriyaj hemen yarıma, gaz verirken yavaş yavaş bıraktık.
Üçüncü viteste bana diyor ki 50'nin altına inme, 60'ın üstüne de çıkma. Şimdi vites küçültme nasıl yapacağız? Gazdan çektim. Frenle hızımı azaltıyorum. Bakın arkadaşlar, devrim 1'e doğru iniyor. Bunun anlamı da vites küçültme. Vitesimi küçülttüm. Gördüğünüz gibi debriyaj yarım aldım. Gaz verirken bıraktım. Devir saati kendini ne yaptı? 2'nin üstünde sabitledi. Şimdi vites küçültmek demek arkadaşlar, hızımızı azaltırsak vitesimizi küçültebiliriz. Mesela şu an vites büyütmek istiyorum ama vitesimi büyütmem için devrimi arttırmam lazım. Yani önce o atmak istediğim vitesin hızına ulaşmam lazım. Bakın devrim 2,5. Çektim, gaz bastım, debriyaj, debriyaj yarıma, gaz verirken bıraktık. Evet, tekrar şu an gördüğünüz gibi 3. vitesteyim. Hızım 50-60 km arasında yavaşlamak istiyorum. Vites küçültme yapacağım. Frenle hızımızı önce azaltıyoruz şu şekilde. Devrim 1'e doğru indi. Hızım ikilik vitesin hızına indi. Gazdan çektim. Debriyaja bastım. Yarıma alırken yavaş yavaş bıraktım. Evet. Şuradan bir dönüş yapacağım. Yine ikinci vitesteyim. 30 ve 40 arasında bir sürüş yapabiliyoruz. Şimdi vites büyütme olayında sıkıntı yaşamıyoruz ama vites küçültme olayında çok sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar sizinle. Şimdi hızlanıyorum. Yine vitesimi büyüteceğim. Gaz veriyorum. Bakın devrim 2,5'a geldiği an yeriniz, şekliniz, konumunuz hiç önemli değil. Bazen diyorsunuz hocam şu karşıya geçeyim de öyle alayım. Yok arkadaşlar. Bulunduğunuz yer, şekliniz, konumunuz hiç önemli değil. Şimdi mesela ben devrimi düşürmeden vitesimi şu şekilde alsam, bakın arabamda inanılmaz bir sarsıntı oldu. Motor freni devreye girdi ve aracımı frenledi. Neden? Çünkü hızımı azaltmadan vites küçülttüm. Tekrar ediyorum. Hızımı şu şekilde arttırıyorum. 2,5'a getiriyorum. Alıyorum 3'e. Şu an 3. vitesteyim. Hızımı azaltmadan bakın vites küçültüyorum. Ne oluyor? Motor freni devreye giriyor. Devir 3000'e kadar çıkıyor. Yani her zaman şöyle düşünün arkadaşlar. Hızım artıyorsa şu an arttırıyorum. Mutlaka vitesim büyüyecek. Frenleyerek ya da gazdan çekmenin neticesinde de yolun durumuna göre devriniz düşerse mutlaka vitesim küçülecek. Bu şekilde. Vites küçültme, büyütmeleri bu şekilde ayarlıyoruz. Rampa çıkarken, rampa duruş kalkışında özellikle arkadaşlar, rampa çıkarken devrinizi 3000 devire kadar getirmenizi istiyorum. Neden? Adı üstünde rampa çıkarken, vites atarken gazdan çekeceğim için ayağımı ne oluyor? Hızım düşüyor. O yüzden çok daha seri bir şekilde vites atmam gerekiyor ve devrimi 3000'e kadar taşımamız gerekiyor.